Bir zamanlar Trabzon'un yemyeşil vadilerindeki küçük bir köyde yaşayan, yaramazlığıyla ünlü Onur adında bir çocuk vardı. Onur, her gün arkadaşlarıyla dere kenarında oyunlar oynar, ağaçlara tırmanır, köyün altını üstüne getirirdi. Bir gün köyün yaşlı imamı Hüseyin Efendi Onur'u yanına çağırdı. Hüseyin Efendi Onur'a tatlı bir gülümsemeyle "Onurcuğum, enerjin çok güzel ama bu enerjiyi daha faydalı işlere yöneltmelisin. Mesela yaşlı teyzelere odun taşıyabilir, caminin bahçesini temizleyebilirsin," dedi. Onur ilk başta biraz isteksiz davransa da Hüseyin Efendi'nin sözlerindeki samimiyeti görünce kabul etti. O günden sonra Onur enerjisini faydalı işlere harcamaya başladı. Yaşlı teyzelere yardım etti, caminin bahçesini temizledi, arkadaşlarına derslerinde yardımcı oldu. Gün geçtikçe Onur'un yaramazlığı azaldı, yerine yardımseverlik ve sorumluluk bilinci geldi. Köydeki herkes Onur'u örnek almaya başladı ve Onur köyün en sevilen çocuklarından biri oldu. Onur, enerjiyi doğru kullanmanın insanı nasıl daha iyi bir insan yaptığını anlamış ve bundan sonra hep böyle davranmaya karar vermişti.